<chuckles>
Merhabalar Semra Hanım.
Merhaba.
Bu defa da hepimiz için çok önemli olan turşularla bir aradayız.
<chuckles> Aynen öyle.
Turşularınız hakkında biraz bilgi rica ediyorum.
Tamam.
İnanılmaz bir görsel şölen şu anda.
Evet, evet, evet. Ya turşularımız işte yine kendi ürünlerimizden. Bu turşular mesela her sabah ürünler toplanıp geliyor.
Hı hı.
Bugün diyelim ki salatalık toplandı. Biz hemen turşu yapıyoruz onları. Yarın biber toplandı. Hemen turşu yapıyoruz. Yani günlük.
Günlük.
Günlük toplanıp gelen ürünleri hemen turşu yapıyoruz. Turşularımızda iyi su kullanıyoruz.
Evet.
Ve elma sirkesi kullanıyoruz.
Elma sirkesini kendiniz mi yapıyorsunuz?
Evet, kendimiz yapıyoruz. Kendimiz biterse çok güvendiğimiz arkadaşlarımızdan alıyoruz yani.
Hı hı. Alıyorsunuz.
Evet. Ondan sonra ama elma sirkesi oluyor mutlaka. Tuz, Çankırı kaya tuzu var içinde.
Kaya tuzu.
Evet, özelliği. Yani tamam.
Turşu yapmak da zordur. Tutturmak zordur.
Zor, artık alıştık biz ona yani.
Evet.
El alışkanlığı var.
Hı hı.
Bize çok zor gelmiyor. Biz hemen onu fırt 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 <chuckles> hemen yapıyoruz.
<chuckles> Evet. Dilerseniz şöyle baştan başlayalım. Gördüğümüz kadarıyla ilk başta bir kırmızı biber turşumuz var.
Evet.
Öyle değil mi?
Acıdır.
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 Acı sevenler için.
Vallahi biberlerimiz hep bu da acıdır.
Hı hı.
Bu da acıdır. Bamya turşumuz var.
Bamya turşumuz var.
Evet.
Evet.
Bu da domates, biber, erik.
Domates.
Yani domates. Hepsi domates. Evet, domates.
Hı hı.
Domates. Salatalık turşusu.
Evet.
Bu da yine biber turşusu. Bu çok güzel bir turşu. Şahane bir şey. Erik turşusu.
Erik turşusu.
Evet. Yine biber turşusu. Ne? Bu da erik gene. Birisi normal erik, birisi ekşi erik.
Hı hı.
Bu da biber. Burada
Salatalık mı?
yok, bu şey.
Acur.
Acur. Kavun, kavun.
Ha, kavun.
Hı.
Evet.
Bu salatalık. Bu acur.
Hı hı.
Yani bulduğumuz meyveyi, sebzeyi hemen turşu yapıyoruz.
Köşede kapya biberler var zannedersem.
Evet, közleme. Odun ateşinde közleme.
Közleme. Odun ateşinde.
Evet.
Evet.
Bunu da çıkardığımız zaman isterseniz üstüne zeytinyağı, limon, sarımsak yaparak kullanabilirsiniz.
Hı hı. Hı hı.
İsterseniz gene sarımsaklı veya sarımsaksız yoğurtla yiyebilirsiniz.
Hı hı.
Yani bu da öyle bir şey.
Vazgeçilmezimiz olan turşular.
Tabii.
Evet.
Turşu çok güzel.
Emeklerinize sağlık.
Teşekkür ederim.
Teşekkür ederiz Semra Hanım.
Afiyet olsun. <chuckles>